Rifat Serdaroğlu, A K P terörü bitirmez, bitiremez. on altı vatan evladını toprağa verdik. Bu çocukların hepsi Türk devletinin görevlileriydi. P K K denen kan emici örgütün istihbaratı o kadar başarılıymış ki sivil kıyafetle gezen çocuklarımızı Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde tek tek yakaladılar ve yurt dışına kaçırdılar. P K K çocuklarımızı alırken ne bir polis, ne bir asker, ne bir güvenlik görevlisi, ne de bir istihbarat görevlisi görmedi. Gümrük kapılarında tam on iki otorite vardır. Vali muavini, Gümrük Başmüdürlüğü, Gümrük Muhafaza Başmüdürlüğü, asker, polis, jandarma, istihbarat görevlisi, Sağlık Bakanlığı vesaire hiçbiri görmedi. P K K, vatan evlatlarını Türk Silahlı Kuvvetleri korumasında olan ve yol geçen anına dönmüş sınırlarımızdan geçirip Irak'a götürdü. Yine kimse görmedi. Çocuklarımız yıllarca Irak'ta dolaştırıldılar. Geçmişte çok başarılı hizmetler yapmış MİT, Türk devletinin çıkarlarını değil de iktidarın çıkarlarını kollamaktan kendi işini unuttu. MİT, yurt dışındaki FETÖ'cüleri yakalayıp ülkeye getirme işinde yüklenip radikal dinci örgüt elemanlarını ülkeden ülkeye taşımak ve maaşlarını ödemek zorunda kalınca, yani esas görevini yapamayınca beş altı yıl boyunca çocuklarımızın yerini tespit edip ülkemize getirmeyi başaramadı. Dünyada doğruluğu defalarca denenip elde edilmiş bir kesin hüküm vardır. Hiçbir terör örgütü emperyalist devletlerden destek almadan, onlara maşa olmadan uzun süre dayanamaz. P K K narko terör örgütünün ve diğerlerinin de en büyük destekçisi Amerikan derin devletidir. Yoksa Afganistan'da yetişen uyuşturucunun A B D'nin istihbarat örgütünün koruması olmadan Avrupa şehirlerine kadar ulaşması mümkün müdür? Amerika Birleşik Devletleri bölgemizdeki her terör olayının içindedir. NATO'da ortak olduğumuz A B D açıkça ve pervasızca dünyanın gözü önünde P K K türevi terör örgütlerine silah vermektedir. Hem de o silahların Türk güvenlik güçlerine çevrileceğini bilerek. on altı vatan evladının ölümüne sebep olan da doğrudan A B D'dir. A B D'ye Türk devletinin bölge ve dünyadaki önemini hatırlatmak gerekir. Hem de anlayacağı dilde. A K P ve Erdoğan bunu yapabilirler mi? Asla yapamazlar. Neden mi? Anlatalım. Birincisi, Erdoğan Türk devletinin tarihini, geçmişini bilmez. İkincisi, Büyük Orta Doğu Projesi'nde A B D'nin eş başkanlığını kabul eden biri A B D'ye kafa tutamaz. Üçüncüsü, A B D ve İsrail'le birlikte önce Barzani'ye, şimdi de P Y D'ye Kürt devletinin iki parçasını kurduran parti A B D'nin emri dışına çıkamaz.
Dördüncüsü, yurt dışındaki olağanüstü büyük mal, para varlığı nedeniyle A B D devleti tarafından rehin alınmış bir iktidar, üstelik sırtına Reza Zarrab ve Halkbank yükü yüklenmiş bir iktidar, A B D karşısında uslu, söz dinleyen çocuk olmak zorundadır. Beşincisi, menzilini FETÖ'nün menziliyle aynı tutan bir iktidarın Türk milletine hayrı olamaz. Çünkü FETÖ, Vatikan, C I A'nin bölgemizdeki menzilleri paraleldir ve varılmak istenen menzil, Türkiye'de laik demokratik cumhuriyeti yıkıp yerine bir bölümü Kürt devleti olacak federal İslam devletini kurmaktır. Türk devletinin ve Türk milletinin tüm emperyalist devletlere karşı haklarımızı koruyacak, mecbur kalmadıkça kavga etmeden diplomatik, tarihi, askeri, ticari, bölgesel önemini anlatıp sonuç alacak tek siyasi parti vardır, Doğru Parti. Çünkü biz Doğru Parti olarak biliyoruz ki Mozart'ın Türk Marşı'nı yazdığı bin yedi yüz yetmiş yılında A B D henüz kuruluyordu. bin sekiz yüz yetmiş yılına kadar İtalya diye bir devlet yoktu. bin sekiz yüz yetmiş bir yılına kadar Almanya diye bir devlet yoktu. Biz Türkler, kendini Kürt sayan Türkmenler ve diğer Türk boyları binlerce yıldır bu topraklardayız. Tüm medeniyetlere beşiklik yaptık. Her inanca, her düşünceye saygı ve barış içinde yaklaştık. Türk'ü dünya tarihinden çıkarırsanız tarih kalmaz. Dürüst, bilgili, aklı ve bilimi öne alan çalışkan bir yönetimle Türk milletinin tüm problemlerini ancak biz çözeriz. Yazımızı, geçmişini ve döküldüğü Ege Denizi'ni unutan, bizi birçok sahada sıkıntıya sokmaya çalışan Yunanistan'a bir hatırlatmayla bağlayalım. Komşu, sizi tam dört yüz sene yönettik. Eğer sizin inanışınıza, kültürünüze, geleneklerine saygı duyup sizi özgür bırakmasaydık ve asimile etseydik, bugün yeryüzünde Grekçe denen dil kalmazdı. Katalaves. Rifat Serdaroğlu.